Türk İslam alemine yaptığı büyük hizmetlerle tarihe geçmiş mücahit insan merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan ikinci bölüm. Tüm hayatını İslam ahlakının yayılması, Türk İslam Birliği'nin kurulması ve Müslümanların birlik olmaları için büyük bir fikri mücadeleyle geçiren kıymetli dava insanı merhum Necmettin Erbakan hocamızın kurduğu Refah Partisi bin dokuz yüz doksan beş seçimlerinde yüz elli sekiz milletvekiliyle birinci parti oldu.
Haykırıyorum. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Refah gelecek, yüzler gülecek. Son sözüm şudur. Herkes bilsin ki Allah nurunu tamamlayacak.
Sayın Necmettin Erbakan, D Y P ile kurduğu Refah Yol Hükümeti'nde yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan altıda Başbakan olarak göreve başladı. Onun amacı başta Türkiye olmak üzere tüm dünyayı kaplayan adil bir düzenin kurulması ve tüm insanların barış, huzur, bereket dolu bir hayat sürmeleriydi. Sayın Necmettin Erbakan hocamızın liderliğini yaptığı adil düzenin temel ilkeleri şunlardır.
Savaş değil barış, çatışma değil diyalog, çifte standart değil adalet, sömürü değil samimi işbirliği, üstün görme değil eşitlik, baskı ve tahakküm değil insan hakları ve demokrasi.
Merhum Erbakan hocamız Türk ekonomisini altı ay gibi kısa bir süre içerisinde düzeltti. Türkiye'yi ekonomik krizlerden kurtardı. Milli kaynaklardan devlete otuz milyar doların üzerinde kaynak sağladı. Yaptığı çeşitli reformlar arasında Müslüman ülkelerden sekiz tanesini Bangladeş, Mısır, Endonezya, İran, Malezya, Nijerya, Pakistan ve Türkiye'yi bir araya getiren D sekiz oluşumu vardır. Profesör Doktor Necmettin Erbakan, Türk İslam Birliği'nin oluşması için hayatı boyunca hiç yılmadan çalıştı. Konuşmalarında bu birliği kurmanın ne kadar önemli ve aciliyetli olduğunu her zaman vurguladı.
Kimse İslam aleminin dağınıklığından dolayı İslam Birliği kurulmayacak zannetmesin. Bu iş Türkiye'nin Türkiye'nin davranışına bağlıdır. Bak gene tarihi bir söz söylüyorum. Hepimiz bu milletin evladıyız. İslam Birliği kurulacak. Biz bunu burada söylüyoruz ve ilan ediyoruz. İçinizde bir taneniz bu gerçeğe ters düşerseniz yarın İslam Birliği kurulduğu zaman mahcup olacaksınız.
D sekiz onun için Türk İslam Birliği'nin bir ön aşamasıydı. Bu konuyla ilgili sözlerinden bazıları şu şekildedir. İlmi tespitler ve tarihi gerçekler insanlığın kurtuluşu için tek çarenin İslam dini olduğunu gösteriyor. Tek millet olan ırkçı emperyalizme karşı İslam ümmeti birlik olmalıdır. Müslümanlıkta birlik vardır. Biz değil Türkiye'yi bölmeyi, İslam birliğini kurmaktan söz ediyoruz.
Manevi huzur olmadan maddi huzuru bulmak mümkün değildir. Peygamber Efendimiz sadece İslam alemi için değil, bütün insanlık için bir kurtuluş müjdesidir. Adaletle yönetilen barış ve huzur dolu bir dünya ancak onun getirdiği ilahi prensipler üzerine inşa edilebilir. Sayın Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız konuşmalarında Darwinizm ve materyalizm tehlikesinin de üzerinde durmuş, dünya üzerindeki zulmün, savaşların ve adaletsizliğin en önemli dayanağının bu tehlikeli felsefeler olduğunu vurgulamıştır. Totaliter rejimlerdeki tüm baskılar materyalizmin ve Darwinizm felsefesinin bir sonucudur. Bu yüzdendir ki bütün totaliter rejimlerde diktatörler hep bu yanlış zihniyetin etkisi altında kalmış, bu zihniyetin egemen olması için gayret göstermiş, materyalizme saparak maneviyatı yok etmeye çalışmıştır. Ama bu asrın sonunda meydana gelen ilmi gelişmeler, Darwinizm ve materyalizmin artık geçerli olamayacağını ortaya koyarken, diğer yandan insanlığın yaşadığı zulümler esasen temeli düşmanlık ve savaş olan materyalizmin itibarını ortadan kaldırmış, temeli şefkat, sevgi, kardeşlik, huzur ve kısaca barış olan maneviyatçılığı ön plana çıkarmıştır. Merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız iki bin bir yılında Recai Kutan Başkanlığındaki Saadet Partisi'ni kurdu. on yedi Ekim iki bin onda tekrar kendi kurduğu Saadet Partisi'nin genel başkanlığına geldi. Mücahit Necmettin Erbakan hocamıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun inşallah.